Merhabalar, yirmi beş yirmi altı Aralık Sapanca birinci Modül Öğreti Etkinliği'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi tanıtır mısınız bize? Nereden katılıyorsunuz?
Ben Bilge Demirdizen, Muğla'dan katılıyorum.
Belgin Hanım'ı nasıl tanıdınız?
Bir arkadaşım önermişti.
Hı hı.
Taş aldım. Çalışmalarımı yaparken bir gezisini gördüm.
Evet.
Oraya katıldım. Orada daha böyle yakın olunca enerjisini hissettim. Bu arada çalışmalarım da iyi gidiyordu. Ee, ve
Çalışma derken biraz anlatabilir misiniz bize?
taşlarla ilgili olumlamalar, e,
Ee, pandül mü almıştınız? Sarkaç mı aldınız yani?
sarkaç almıştım, çakra ve yine bel kuşağı,
Belkuşağı. Bunların faydasını gördüm diyorsunuz.
pembe kuvars, evet.
Mesleğiniz neydi?
Emekliyim.
Emeklisiniz.
Hı hı.
Bu tür enerjilerle uğraşıyor muydunuz? Yani daha önceden değişik bir ne gördünüz?
Evet.
Hani aradaki farkındalık nedir sizin için?
Yani Belgin Hanım'ın çok pratik bir zekası var.
Hı hı.
Ee, ve enerji çalışmalarında da o pratik zekayı kullanıyor. Ben biraz ona bağlıyorum. Enerjisi daha hızlı.
Sizin aldığınız enerji hangi hani e, kategoride, öyle söyleyeyim?
Ben çeşitli enerjiler aldım. Daha çok Reiki'ye
R iki. Hı hı.
yakın enerjiler, melek enerjileri.
Evet. Hı hı.
Belgin Hanım'ın yaptığı çalışmaların daha kısa sürede ve daha net sonuç verdiğini hissettim.
Evet.
Ve bu çalışmaya bu şekilde karar verdim.
Bundan sonra aramıza katıldınız.
Evet. <laughs>
Evet, eğitimde neler hissettiniz? Sizin için dolu dolu geçti mi? Eğitim öncesi nasıldınız? Şimdi neler hissediyorsunuz?
Kesinlikle dolu dolu geçti. Hatta ilk gün e, akşamı neler öğrendim diye e, kendim kendime düşündüğümde o kadar dolu geçmiş ki yani <laughs> karman çorman oldu. Gerçekten çok dolu dolu geçti. İkinci gün zaten daha hızlı, daha dolu.
Daha çok pekişti ikinci gün kafanızda.
İnşallah. Evet, tabii, tabii daha çok pekişti.
Aynen öyle.
Çünkü tekrarlar oldu.
Tabii ki. Hı hı.
Hı hı. Ee, İnşallah ikinci günden sonra e, kafada bir toparlanınca, o çalışmaları da iyice bir içselleştirince harika olacak.
Uygulamalar yaparken neler hissettiniz? Size de uygulama yapıldı. Siz de uygulama yaptınız arkadaşlarınıza. Yani biraz onu anlatabilir misiniz? Taşlı, taşsız biyoenerji, orada uygulama yaptınız. Neler hissettiniz?
Evet. Ya işte e, Belgin Hanım'ın e, pratik zekasıyla birlikte hani biyoenerji çeşitlendirdiğini ve her türün de hani o kişiye, danışana göre uygun olup olmayacağını, hani seçeneklerinizin olması, E, bunları gördüm.
Hı hı.
E, ve siz e, karşıdaki insana veya kendinize e, o seçenekler içerisinden birini seçip veya birkaçını seçip uygulayabiliyorsunuz. Ki birkaçını seçtiğinizde zaten hani e, Belgin Hanım da dediği gibi birinden kaçsa diğerinden kaçmıyor.
Yakalanıyor.
Evet, yani e, bunları gördüm.
Evet. Hı hı.
E, bu konuda çok beğendim bu ekolü.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz şu an?
Kendimi gayet iyi hissediyorum.
Gayet iyisiniz.
Evet, mutlu, huzurlu.
Çok güzel. Son olarak Belgin Dal deyince aklınıza ilk olarak ne geliyor?
Eğitimleri ve şifacı ruhu geliyor. Taşları geliyor. <laughs> Çok şey geliyor. Gülen yüzü geliyor.
Çok şey geliyor.
Enerjisi, bitmeyen bir enerjisi, coşkusu geliyor. Allah inancı veya işte e, yukarıyla olan, o ışıkla olan bağlantısının çok güçlü olduğu.
Bunlar geliyor. Sizi tanıdığımızda çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz tekrardan.
Ben de teşekkür ediyorum.